Tanık geldi mi avukat bey?
Geldi efendim. İlknur Gün dinlemeniz için hazır.
Buyurun. Olay gecesi siz de oradaymışsınız. Bize olanları anlatır mısınız?
O adam Seyit beni sokakta bayıltıp kaçırdı. Kendime geldiğimde yabancı bir evdeydim. Elimi kolumu bağlamıştı. Karşıma geçip <clears throat> seni kaçırdım. Abin gelince ikinizi de öldüreceğim dedi. O zaman anladım ki abim ardıma düşüp gelsin diye kaçırmış beni. İkimizi de öldürmek için. Çok korktum. O zaman kim olduğunu bilmiyordum bile. Sonra abim geldi. Beni kurtarmak için geldi. Abim ona beni bırakmasını söyledi. Ama o bırakmadı. Silahını çekip alnıma dayadı.
Devam edin lütfen.
Abim <clears throat> konuşmak istedi onunla. Ama o dinlemedi. Yaklaşırsa beni öldüreceğini söyledi ona. Hem de çaresiz kaldı. Sonra konuşmaya başladı. Annemi, oğlumu nasıl öldürdüğünü anlattı. Anbayan her şeyi anlattı. Arabaya bombayı nasıl koyduğunu, Nasıl patladığını. Oğlum, canımın parçasının nasıl bin pare olduğunu zevkle anlattı. Orada geride saklanmış biz. Hepimiz nasıl perişan olduk onu seyretmiş. Onu anlattı. Biz o acıları çekerken nasıl zevk aldığını. Abim sus dedi. Anlatma dedi. Durmadı. Şimdi de kardeşini öldüreceğim dedi. Ardından da seni. Abim başka türlü durduramayacaktı onu. O yüzden beni, benim canımı kurtarmak için vurdu onu.
Sessizlik. Sanık Mahir Kara. İlknur Gün'ün anlattıklarını doğruluyor musunuz?
Doğruluyorum Sayın Hakim. Olaylar aynen kardeşimin anlattığı gibi cereyan etti.
Sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı avukat bey?
Var Yüce Mahkeme Reisi. Mahir Kara sanığın adresini önceden tespit etmiş ve orada kaçırılıp altı ay boyunca tutsak edilip işkence edilmiş bir genç kızı bulmuştur. Mahir Kara bulduğu kızı oradan kurtarmış ve emniyet güçlerine teslim etmiştir. Şimdi yüksek müsaadenizle genç kızın yazdığı mektubu okumak istiyorum.
Buyurun. Siz yerinize geçebilirsiniz.
Sevgili Mahir Kara, duydum ki beni kurtaran kahraman sizmişsiniz. Şimdi annemin, babamın, kardeşlerimin yanındayım. Sağlığım da iyi çok şükür. Şu anda bunları yazabiliyorsam, yaşıyorsam sizin sayenizde. Hastanede kendime geldiğimde canıma kıymak istedim. Beni yeniden bulur, yeniden o ıstırap dolu günlere dönerim diye korkumdan. Ama bana o caninin öldüğünü söylediler. İşte o an yeniden doğdum, yeniden can buldum. Öldüğünü duyduğumdan beri huzur doluyum. Allah sizden razı olsun. Sizin de yolunuz açık olsun. Ömrümün sonuna kadar duacınız. Sayın Hakim, bu mektubu delil olarak size sunmak istiyorum.
Ve sayın mahkeme üyeleri, şimdi size sormak istiyorum. Bu hasta ruhlu insandan annesini, yeğenini öldürmüş, ayrıca adliye mensubu Bahar Dündar'ı da canice katledip hayatına son vermiş insandan, kardeşini koruyup kurtarmak isteyen Mahir Kara suçlu mudur?
Sayın Hakim.
Size söz vermedim savcı bey.